Merhaba dostlar, hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Girişi biraz geç çekiyorum. 2 gün oldu son videonun üstünden geçeli. Dün yayındaydık. Yayında birkaç bir şeyler yaptık, kayıt aldım ama birazdan göreceksiniz o kısmı. Hemen geçelim. Dostlar yayındayız. Şöyle 6 tane kutsama çektik. Nesne Market'ten yine bir KF kuponu alarak 12 won verdik. Şöyle atalım. En son canavar gelmişti ama 1 gelmişti. 10 buzun gücü ya da 15 buzun gücü arıyoruz artık. Vurduk. Zodyak canavarı. Vurduk. Düşük rütbe. Bir tane daha ölümsüz. Son 3. Vurduk. Zehirleme. Ve hadi bir daha vurduk. Gene düşük rütbe. Sonuncu vallahi, başka hep map de yok. Attık. Ya böceklere karşı toplam gücün %20'si. Ve Allahsız buzun gücünü bana bir kere göstermedin ya. Gittik bir K kuponu daha aldık. Yine bir 8 tane kutsama. Sonra 19 won param kalıyor. 12 won şu an bir K kuponları. Eğer yine gelmezse bir 1K daha hep kuponu alacağım. Eğer yine gelmezse ben Ninja'yı artık devir için böyle tekliflere açık olacağım. Devredeceğim Ninja'yı. Soğuttu beni. Bu yay beni soğuttu. Şu an 420 wonluk şu atacaklarım hariç 420 wonluk sadece kutsama atıldı buna. Bıktırdı beni yani. Bu ninja soğuttu beni her şeyden. <laughs> Şöyle atmaya başlayalım. Vurduk. Böcek 5, şeytan 1. Bir tane daha böcek 10, zodyak 3. Bak efsunlar bile değişmiyor. Vurduk. Şeytan 1. Bak yine şeytan değişmedi. Bir tane daha zodyak. Hep aynı şeyleri temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önümüze veriyor. Bir tane daha 200 EP. Dur bana bir 3. sayfada atalım sonra kalan 3 taneyi. Vurduk. %1 CP. Vurduk. Düşük rütbe. Sonuncuyu attık. Şeytanlara karşı gene savaşta rüzgar direnci. Bütün parayı gene app kuponuna gömdük. 12 tane kutsama aldık. Doyuma geldik, belki doyumda gelir diye. Bu arada bu paralarla birlikte az önce 420 won, 440 won'u geçti yani. Şu an kaç? Son 19 won daha harcadım. Bir öncekine de 12 won vermiştik. 31. 450 won'u buldu yani hesaplarsak. Hadi bakalım. Vurduk. Yaşama isteği. Bravo. Bir tane daha. Ölümsüz 15. Ha, aman sakın buz verirsin ya. Bir tane daha. Karanlık vuruş soğuma süresi. Vurduk. Bıçak çevirme. Bir tane daha. Şimşek direnci. Bir tane daha. Karanlığın gücü. Bir tane daha. 2 metin. Bir tane daha. Ey ben senin ya. Son 4. Bir tane daha çöl canavarı. Bir daha şimşeklerin gücü toplam değerin %1. Buzun gücü verse söverdim.
Ama göstermediği için daha çok sövesim var. Bir tane daha düşük rütbe. Sonuncuyu da attık. Böcek %6. Ninja'yı salıyoruz. Dostlar benden sonra Bahtiyar abi biraz attı Ninja'ya. Buzun gücü 10 artı 1 metin getirdi. Vallahi kaçıncı da 5. de mi 6. da mı ne getirdi sayamadım, o ara atıyor. Zaten moralim bozuk. Sevinemedim. Yani yayındakiler dedi linçlerler bizi <laughs> yani sevinemedim. Ama sevinemedim. Sevindiremedi beni. Çünkü 450 won ben artı 25k hep öyle harcadım. 450 won artı 25k hep. Bir de Bahtiyar abinin de ilk atışı değil buna. Daha önce de atmıştı. Ya bu bize 500-550 won'u geçti belki de 6-7'si. Gördünüz dün bayağı sinirlendim yaya. Bunun sebebi de şuydu. Ninja'yı niye bu kadar bırakacak kadar sinirlendiğin kısmını ben açıklayayım. Yayında bunu konuştuk. Yayında olanlar biliyordur da. Tekrardan bir izleyenlere, video izleyenlere açıklamak istiyorum. Bakın şu yay. Şöyle göstereyim şuraya çekerek. Bunun 6-7'sine en son dün bir şekilde Bahtiyar abi buzun gücünü getirdi. Eline koluna sağlık ama şunun şu 10 buzun gücü gelmesi bile bana maliyeti 25k app artı 450-500 wonluk kutsama attım. Sürekli app kuponu alarak app'e çevirerek kutsama aldım. Oyundaki bütün farmımız neredeyse buna gitti. Bahtiyar abi de bir en az 20-30 tane kutsama atmıştır dünkülerle birlikte buna. Sadece onun attığı bile neredeyse 60-70 wonluk kutsama. Totalde dediğim gibi 500-550 won artı 25k app. Yani kendi ilk başta buna biliyorsunuz 180 bin app'le başlamıştık Ninja'ya. Oradan da bayağı atılmıştı buna. Bir 25k'ya yakın app buna atılmıştı. Benim bütün itemlerim hazırdı. Beni biliyorsunuz. Bütün itemlerim 50 STR elit bir şekilde hazırdı meleylik. Artı 9 Zodyak hançerim vardı. 8 metinliydi biliyorsunuz, yine buzun gücü ekliydi. Yani her şey hazırdı. Benim çarım zaten üstüne biraz düşsem meleği zaten yapıyordu. Hidra'yı da gene yapardı. Sırf şu yay o zamanlar 700 won artı 0 iken teklif gelmişti. Sonra 725 bir teklif gelmişti. Maksimum 725 teklif gelmişti. Artı 8 iken o da gelmişti. Satmamıştık. Sırf şu yayı dedim ucuzdan satmaktansa kendim kullanayım. Hidra'yı da yapabildiğimizi gösterelim. Hidra'yı yapalım dönüşümlü olarak. İtemlerimizi tamamen değiştik. Ondan sonraki o sattığım 50 STR'li itemler, sattığım Zodyak hançeri, kastığım paraların hepsini buna 6-7 attık. Benim buradaki total maliyetim buna o 500 küsür won artı 25k app'in dışında bir de bunu satsaydım elime geçecek 725 wonluk bir para vardı. 1300 won gibi bir para ben boş yere harcamış oldum. Evet dostlar, şöyle 12 tane kötü ruh kovma kağıdı çıkarmıştım ben Hidra sandıklarından Ninja'da. En son G7'de kalan şu ateş aletimizi bir tık daha geliştirelim diyorum. 44 tane zen fasulyem var. Derecem 0 olması lazım. 12. Bir kötü ruh yaptık. Bir bastık. Hadi bakalım geçir.
Devam dedik. Hata dedi. Geçirmedi. Ne kadar hata derse o kadar sıkıntı. Çünkü zen fasulyem 40 tane kaldı. Şöyle vurduk. Hadi bakalım. Yine hata dedi. Yok, bu zenler yetmez bize. Biz her türlü bir zen <laughs> alacağız da. Paramız yok. Farm yapacağız o süre zarfında. Hop. Hileli dedi. Başarılı. G9'a çıktı ama şöyle 5 tane şeyimiz kaldı. Hadi bakalım. G10 olsun da sonuncuya zen belki buluruz. Olmadı. Son bir zen kaldı. 3 de kötü ruh kaldı. G10 verir misin? Vermedin. Şöyle zümrüt işlemeli. Yang ve A kırmızı kumaşla başladık. Yang, King kılıcı, mavi boya güzel. Bu en son 85 M'di. Işınlanma yüzüğü, buz alevi taşı. Bu da en son 20 M'di, 17.5 M. King kılıcı, gece gölgesi, mücevher öğesi. Yang, titan kalkanı, kara büyü, titan kalkanları 10 M'e satıyorum. King kılıcı, ametist, kırmızı kumaş. Son 4 sandıktan bir titan dioksit verirse güzel kar olur. Kristal küpe, titan dioksit, Yang çok güzel. Şu an çok güzel karım var. Son 3 sandık. Bir de tanrılar meyvesi verir misin? Ametist doyma, ışınlanma yüzüğü, Yang. Şahin kalkan, ışınlanma yüzüğü, kırmızı kumaş. Mutluluk, titan dioksit ve altın iplik. 2 titan dioksit aldık. Çok güzel. Vallahi en son fiyatları 2.90'dı biliyorsunuz. Göstermiştim bir önceki videoda. Çok güzel gene bir kar ettik. Dostlar şöyle kahramanlık madalyası çıkardım buna. Çıkarırken 20 tane falan açtım. Balık sandığı 2 tane demirci kitabı çıktı. Oradan çok güzel karım var. Az önce çıkardığımız titan dioksitleri de satıp üstümdeki de parayı birleştirip bir tane şöyle grana aldım. Bir ev kuponu, 10 tane de zen aldık. Şimdi granayı takacağız. Normalde full bunu Miko set takmayı düşünüyorum. Yani Ninja'da hedefimi tamamladıktan sonra bu full Miko set olacak. Yakut dahil her şeyi Miko set yapacağım. Ametist piyasada yok ama ametist <laughs> normal takabiliriz. Geri kalan hepsi Miko set olacak. Sura'nınki. Şimdi geçici sürene takıyorum bunu ki sürgünde kırmızı slotlarda rahat bir şekilde farmlasın. Çünkü şimşeğin gücünü alamıyorum. Ayrıca kara büyü Sura olduğumdan dolayı karanlık koruma çok fazla CP yiyor. CP absorbeli de aldığımızdan dolayı CP'miz de o kadar çok yiyememiş olacak absorbe edeceğimizden dolayı. Şöyle bir takalım bunu. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir günden merhaba dostlar. Bir nemere turu daha attım. Bu arada dün bir arkadaşla konuştuk, <laughs> aranızdan izleyenlerden bir arkadaş yazdı bana oyun içinde de. Öyle hal hatır sohbet ederken şey dedi bana. Sanki bir enerjin yok dedi, biraz daha enerjik ol videolarda dedi. Ya bunu aslında saatlerle alakalı. Genelde gece saatlerinde oyunda olduğumdan dolayı. Yani görüyorsunuz zaten, diyorum size saat gece 2, gece 3 diye. Gece 2, gece 3'te de böyle enerjik olamıyor insan. Hem günün verdiği yorgunluk hem de evdekiler uyuyor. <laughs> Fazla ses yapamıyorum. Fazla sesli konuşamıyorum. Ama sabah saatlerinde böyle enerjim yerinde oluyor. 10 sandık attı yine full bir şekilde.
Şöyle açmaya başlayalım. Kesim örneği, zincir halkalar ve yankla başladık. İnşallah güzel şeyler çıkar. İkinci sandık çöp attı. Dün 2 titan dioksit güzeldi. Mutluluk yelpazesi, Tanrıçanın gözyaşı, King kılıcı. Dünkü kastığımız parayı Sura'ya grana taktık gördünüz. Siyah çelik, şeytan kanadı, çakram, halka öğesi. Çöp gidiyoruz şu ana kadar. Hiç para edecek bir şey çıkmadı. Ametist küpe, yang, karabüyü, son 5 sandık. Aslan kılıcı, aslan kılıcı ve orkide çan. Bu ne lan, 4 efsun gelmiş. 2, 2, 2, 4. <laughs> Bu da 3 beceri gelmiş. Ustanın ilhamı, geçit bileti, king kılıcı, geçit bileti, onem. Ruh taşı, yang. Tecrübeydi herhalde. Bu da tecrübe. Şöyle at, son 2 sandık. Gizemli ışık, kutsama kağıdı, ejderha pulu. Son sandığımız siyah rüzgar, karanlığın sandığı ve cennet küpe. Bu tur zarar oldu. Yani hiçbir şey alamadık. Bir onem aldık şuradan. Başka da hiçbir şey alamadık. Şöyle de kostümümüzün süresini hemen aktaralım. Bonuslar aktarıldı diyoruz. Kostüm bonusu koyduk, şunu koyduk, şunu koyduk. 3 efsunlu şöyle 7 günlük kafamız rahat bir şekilde oldu. Dediğim gibi efsunlu kaybetmek istemiyordum. Ya arkadaş neden şimdi, neden? İlla getireceğim kara büyüyü arkadaş, daha düzmedik ama. Dizince ben işinizden geçmez miyim? Bak şu ismi videoya kayıt aldım bak. Zirkon 27. Hatırlayın şu ismi. Ben kara büyüye bir geçeyim. İçinden geçeceğim. Kayıt almayacaktım ama Kor Draconis çıktı. Bu belki de ilk kez oldu bana. Yani bir 500, 600 hatta 700 tane belki yapmışımdır şey. Görev kitabı Prens 3. İlk defa bana Kor Draconis verdi. <laughs> No, işlenmemişini veriyordu da ilk defa normal Kor Draconis verdi. Ve 10 sandık attı. Bu aralar sandık şansımız güzel. Hep 10 sandık atıyor. Şimdi bu 10 sandığı bir açalım. Önce Kor Draconis'i bir açalım. Kor Jadeit. Bu yeşim. En fazla Efso yeşim verebilir. Antika yeşim verebilir. Efso yeşim verse hiç fena olmaz. Açtık. Antika yeşim hiç yoktan kardır. Bu turu gayet karlı bırakmış oluruz. Şuradan bir titan dioksit de çıkarsa var ya. Bu arada kutsama BK çıktı içerideki metinden de. Bir 10-15 M arası bu. Şuradan açmaya başlayalım. 3 dikey alan diyor. Haliyle her tarafım doldu. <laughs> Aslan ağzı, ustanın ilhamı, duygu çantası, orkide çan, altın kenet, unutkanlık kitabı, ejderha yardımı. Bak bu da para. Kitap sandığı, gizemli ışık tecrübe yani. Son 6 sandık kaldı. Umarım bir titan dioksit, zümrüt işlemeli aslan kılıcı, geçit bileti. Geçit bileti de onem.
Yani şu an muhtemelen zararımız yok. Satsak 2 won edecekti. İşte antika yeşim, geçit bileti, işte kutsama BK falan. Gümüş kenet, şeytan kanadı, çekram, cennet, bilezik. Var mı çakram yine bir 53 ortalama. <laughs> Nerede o şans? Devam. Tanrıçanın gözyaşı, zümrüt işlemeli, diken pençe. Meyve falan hiç atmıyor bu aralar ya. Allah Allah. Kıyanit geldi. Aslan ağzı, siyah rüzgar takımı. Siyah çelik. Dikey alan dedi gene. Son iki sandıktan az kaldı. Titan dioksit çok güzel karımızı yaptık yine. Şahin kalkanımızı aldık. Ametist küpe, ametist ve mutluluk. Gayet güzel karımız var. Bir antika yeşim aldık. Bir titan dioksit aldık. Bir geçit bileti, bir kıyanit, bir de kutsama BK. 10 numara yani güzel kar bıraktı. Dostlar saat gecenin 3.40'ı. Kasılmaya bırakacağım suramızı. En son 83 olmuştu. Oyun atmıştı. Kasılamamıştı fazla. 83 artı %32 XP kastı. Şöyle G10 yaptım az önce bunun ateş aletini. P yapalım diyorum. 30 tane zen fasulyem var. Umarım tek atarız. Şöyle bir tane kötü ruh kovma kağıdıyla okuduk. Hata dedi. Tekrardan okuyalım. Hadi bakalım P ver. Gene vermedi. Az önce Nemere turu patladı var ya, böyle sinir oldum. Ha böyle Nemere'nin bir tırnak ucu kadar canı kaldı. Tam Nemere patlayacak oyun attı. Tekrar girince de bir daha giremiyorsun odaya. Öyle bir sıkıntı yaşadık. Hadi bakalım. Çok şükür geçti. İkinci P'miz hayırlı uğurlu olsun. Ateş aletimiz P oldu. Şöyle bir yakalım böyle. Hop, kocaman ateş. <laughs> Bu şimdi bayağı vurur. Ne kadar peki kaldı? Eksi 1000. Aslında bıraksam eksi 1000 çok rahat bir şekilde olacak. Böyle yarım saatte falan kurtarır da. İki tane zen alayım ya, riske girmeyelim. Dostlar çok zorlamadı. Bir 40 M bile atmadım. Yani 30 M'lik bir Efsun'la 10 şimşek 20 şeytan geldi. 20'de CP üretimi. 5 şimşeğe kırık olacak ama zaten en son grana taktığımızda 80 şimşekten 86 şimşeğe falan çıkmıştık. Yani o onu toparlıyor zaten. 20 şeytan ekstra almamız hasar bakımından gayet işimize yarayacak. Kalkanda normalde bir titan kalkan alabilirdim. Sersemlik 20 şeytanlı. 10 şeytan daha fazla olurdu oradan. Şu an 10 şeytanla bizim kalkanımız ama gerek yok. Şöyle suramıza geldik. 1700 epimiz var. Yani kostümler, mostümler, bütün işte pet porkiler kaldırıldığından dolayı Yani ya Power Buster Pack alırız. Aslında işimize de yarar. 15 günlük 30 günlük buradan ayazımızı alabiliriz. Ayaz Rufus'umuzu. İşimize yarar. Hem 30 günlük petimiz olur. Hem içinden başka ne veriyordu? 30 kötü ruhla 50 araştırmacının özütü, 10 tane de münzevi. Şimdi diğer iki skillimizi P yaptık ama diğer skill'leri de yavaştan ilerletmemiz gerektiğinden dolayı şunlar işimize yarayabilir. Vallahi dostlar kostüm bonus aktarımı ancak inebilmiş. <laughs> Bir saat oldu, bir saatte indi. Bu süs taşları yavaş yavaş indiği için nesne depoya. Onunla birlikte elemental güç taşı indi. Normalde ben güç taşı almayacaktım. Almadım da zaten. Bu ne zaman alındı da indi bilmiyorum. <laughs> Belki 20 gündür, belki bir aylık bir şeydir. Ama süresi tam olarak indi yeni indiği için. Şöyle kızıl ejderha yumurtası varmış. O da indi. Şöyle göstereyim nesne depoyu. Şu süs taşlarının hepsini bekledim. En son şuraya işte şu 3 tanesi geldi. Neyse. Kostüm bonus aktarımıyla şuradan bonuslar aktarıldı deyip şunu koyduk. Alıcı bu. Yansıtıcı bu. 3 efsun, 10 şimşek, 20 şeytan. Hop yansıttık. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Dostlar bu arada Power Buster Pack paketini almaya da karar verdim. 800 EP. Bir aylık pet alıyoruz buradan. Düşündüm ki bir aylık mini dalla kıyas edeyim bunu dedim. O 500 EP. Bu 800 EP. Orada 500 EP ben alsam işime yarayan başka hiçbir şey yok. Burada en azından 10x münzevi tavsiyesi, 30x kötü ruh kovmayla diğer skillimizi bir miktar geliştiririz. En önemlisi de 50x araştırmacının özütüyle yavaş yavaş bunun da biyoloğunu vermeye başlarız. Şöyle 800 EP'ten almış bulundum. Hayırlı uğurlu olsun. Otomatik avımı da tazeleyeyim. Şuradan bir 100 EP, 95 EP yani 14 günde bunu alalım. Altın kutu bu da 15 günlük veriyordu. 15 günlük kasılma yeter bize diye düşünüp ya da direkt bir aylık mı alsak? Bir aylık alalım ya, aradan çıksın, hiç uğraşmayalım. Daha hep ne zaman yüklerim belli değil çünkü. Bir de genişletilmiş deposu yok bu karakterin. Genişletilmiş deposunu alalım. Şöyle bir aylıkta onu aldık. Kalan epimiz 290. Dursun, lazım oldukça kullanırız. Dostlar, Cumhuriyet sunucusundayız. Şöyle bir şamanda. Biliyorsunuz Lycan devralmıştık. Devraldığımız Lycan'da bu karakter de varmış. Bu yakında silinecek. 2 gün sonra kapanıyor bu sunucu. Bu da şampiyon olmadığı için geçiş sağlanmayacak. İçinde 3 tane metal vardı. Yayındayız arkadaşlar dedi. Atar mısın bana? Atarım dedim. Neden atmayayım? İnşallah tek atarız arkadaşa. Şöyle binek üstünden in bin taktiği. Ama ben şeyimi ölçtüreceğim. Mavi bayrakta yaşlı kadın nerede? Aha biraz şanslısın dedi. Geçirdik şimdi bak arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Hop. Birincisi başarısız. İkinci.
Hop. Bu kadar. Bu kadar. Ya ben biliyorum ya. Ben kendimi biliyorum. Şanslı dediğim an geçireceğim. Dostlar şöyle de bir hançer verdi. Bizde de 21 tane bağlı vardı. Onları da bir deneyelim diyoruz. Belki hançere de bir şey yakalarız. Hadi şimdi ne istiyoruz buna? Artık 45 ort 10 delici. 10 delici bağlıyla gelmez de. Vurduk 24 ort 5 delici. İşte bu 44 ort 5 delici olsa parayı kırmıştı. Bir tane daha 11 ort. Bir tane daha 30 ortalama ama 6 çöp. Değiş. 3 beceri. 27 ort. 13 ort. 9 beç. 11 ort. 21 ort. 4. 2. Eksi 5. 19. 21. 12. 5. Hadi lan. 14. 15. Eksi 5. 25 ve 13. Sağlık olsun. Yeni bir günden merhaba dostlar. Evet, gördüğünüz gibi Karabüyümüz 95. seviyeye ulaştı. Şöyle de %3 XP kasmış. Güzel. En azından BK okuyacağı için %3 de güzel. Hatta biraz daha ben bir %5 %6'ya çıkarayım. Çünkü 95'ten sonra direkt ormana sokmayacağım bunu. Biraz skill'lerini geliştireceğiz. Artık yavaştan 50 büyülü STR'li itemlerini dizeceğiz. Yani item dizdikten sonra şu an ormana sokmayı düşünüyorum. Acelesi yok. Sürgünün acelesi vardı. Sürgünden kurtulmak istiyordum. Sürgün sancılı bir süreç ve 95'e ulaşmadan da adam gibi itemler açıkçası takamıyorsun. Ne yakut küpe takabilecektik, ne titan kalkan takabilecektik. Yani adam akıllı itemleri de takamadığımızdan dolayı şu sürgün aradan çıksın istedim. Beni en çok tilt eden yer zaten örümcekle sürgün. Bu ikisini geçtikten sonra gerisi kolay oluyor. Çok şükür ki bu iki kısmı atlattık. Şimdi dediğim gibi Sura'yı bir tık erteleyeceğiz. Yani sadece BK'larını okuyacağız item dizmeden önce. Ninja'ya odaklanacağım. Ninja'da solo Hydra'yı tamamlayacağız. Solo Hydra'yı yapalım. Ondan sonra kafam rahat olsun. Verdiğim sözü, kendime koyduğum hedefi gerçekleştirmem gerekiyor Ninja'da. Gerçekleştirdikten sonra salarım. Çok da umurumda olmaz Ninja. Hedefimi gerçekleştireceğim. Ben birazdan indiririm çarları. Sonra yapacaklarımızı görürüz. Bugün de muhtemelen videoyu atarım. Bir hafta oldu. Ama çarkasın muhabbetleriydi. İşte bir yandan da nemere yapıyorum sürekli Ninja ile derken ancak yani oluyor. Kusura bakmayın. Dostlar bir tur gittim Ninja ile hemen nemere attım. Bir titan dioksit bir alevimizi aldık. Pazara attık. İki tur parasını da gittim BBS'ye verdim. 7 won'a BBS aldık. 2 won. Zaten 2 turda nemerede ortalama ben 7-8 won çıkarıyorum. Şansıma sandıkları <laughs> açtığımdan dolayı.
Bu BBS'nin orijinali herhalde G. Ben ilk defa BBS alıyorum. Genelde hiç ihtiyacım olmazdı. <laughs> Şöyle bir aldık. Herhalde büyük olan aynen. 20 kötü ruh kovmamız geldi. Totalde şöyle 54 kötü ruh kovma kağıdımız oldu. 10 münzevi de şöyle var. 10 da burada var. Toplamda 20 de münzevimiz var. Şu kasılma paketi işime yaramayacak. Niye burada açtım bilmiyorum. Bunları depoya koyar. Yani hesaba aktarırım. Belki lazım olur günün birinde. Bakalım 7 won'dan şuradan hava kılıcı falan çıkacak mı? Hava kılıçları 10M şu an kaç tane çıkacaksa ne kadar parayı kurtarırsa kurtarır. Şöyle bir bakalım. Hamle, çöp, 3 yönlü, çöp. Öfke 500K'dan gidiyor. 3 yönlü, 1 hava kılıcı, öfke, 2 hava kılıcı, 3 hava kılıcı, 3 dedik değil mi? 3. Totalde 3 tane hava kılıcı. 30 M'i çıktı. Hadi diğer BK'larda 100K 100K satarız. Hani totalde 50 M'i şuradan çıksın. Yani 6.5 won'a falan denk geldi. Kötü ruh kovma kağıtlarının tanesi 15 M'den gidiyor. Normalde 20 tane alsan zaten 3 won. Münzevilerin tanesini 30 M'den satıyorlar. 3 won da bura. 6 won. BK'larda sayarsak hemen hemen aynı paraya denk geliyor hazır almamızla. BBS alayım dedim. Kasılma paketinde dediğim gibi şu an ihtiyacım yok ama ilerleyen zamanlarda belki yan hesaplardan birini kasarken kullanırız. Hani bu kadar kasılma paketi boşa durmaz yani, illaki bir yerde kullanırız. Bunları şöyle koyalım. Başka var mı? Şurada bir tane daha var. 10 tane koyduk. Işınlanma yüzükleri de üzerimde çok fazla var. Onları da şöyle koyayım. Başka koyacak bir şeyimiz var mı? BK'ları pazara atacağız. Tamamdır. Ben biraz BK toplayayım şimdi. Hatta şuradaki kuşakları da bir üstte deneyelim ya. Baya ben buna kahramanlık madalyası çıkardığımdan dolayı bu çara böyle kuşaklar falan birikiyor. İki kötü ruh kovmamız da burada varmış. Güzel. Gideyim şimdi şunları birlikte deneyelim. Sonra BK'ları toplayalım. Karanlık küremizi, karanlık taşımızı, eski ismi karanlık küre geliştirelim. Geldik TOM'imizin yanına. Herhangi bir kuşak çıkıyor mu buradan hiç hesap etmedim. Yani kişiye özel çıkar mı diye bayağı birikti diye üstüne atalım bunları dedim. Şöyle birinciyi vurduk. 5 emişimizi aldık. İkinciyi vurduk. Alamadık. Üçüncü de yine alamadık. Dördüncü de ikinci 5 emişimizi aldık. Şöyle bir tane daha 5 emişimizi aldık. Bir tane daha 5 emişimizi aldık. Bir tane daha tamam 5 emişimizi aldık. Şöyle şunları vurduk. 10 emiş olmadı. Hop. Bir 10 emiş. Hop. Bir 10 emiş daha. Geçerse çok güzel olur. Hop. Çok güzel bir kişiye özel çıkardık. Ve 20 emiş. Üste ismimiz çıktı. <laughs> Helal olsun lan bize. Bu ikinci kez sunucuda ismimiz üstüne çıkıyor. İkinci kez oluyor. Bir üzerimizde şu an Ninja'da takılı B kuşağını yapmıştık 20 emiş. Sonra 24'e atmıştık onu. Bu ikinci kez oluyor. 20 emiş kuşak ürettik. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi dostlar piyasada çok bulunan bir BK değil bu. İlk BK şunu 10K'dan aldım. Son BK'yı 1.5M'den aldım. Daha da yukarılara baktım ama yok. <laughs> Yani Yapacak bir şeyimiz yok. Şu karanlık vuruşmuş. Biz karanlık vuruşu master yaptık mı? Yaptık. Şunu bir okuyalım. Aha M2 oldu o da. Şunlar karanlık taş. Arada bir tane de alev vuruş olması lazım. Onu da okuyalım şöyle. O başarısız dedi. Şimdi karanlık taşın bugünkü bağış BK'sını okuduk. Geçmedi. Sırayla bir okuyalım. Kaç olacak? L bilgi kısmını açayım. Başarısız bir yetenek kitabı dedi. Şu 34'lüyü şöyle bir koyalım. Okumaya devam edelim. Şöyle M3 oldu değil mi? M3 oldu. Başarısız 2 yetenek. Başarısız 1 yetenek. Ve başarılı M4 oldu. Güzel gidiyor. 3 yetenek. Başarısız 2 yetenek. 1 yetenek. Ve güzel başarılı geçti. Maşallah, Allah bozmasın. M5 oldu. 4 yetenek. Başarısız. 3 yetenek. Başarısız. 2 yetenek. Başarısız. 1 yetenek. Başarısız. Başarısız. Ve M6 oldu. Güzel. Başarısız. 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 <laughs> Başarısız. 5 yetenek. Başarısız. 4 yetenek ve başarısız. Bence gayet güzel geçti. Yani normalde biliyorsunuz 12'de 1'i yaptığımız olmuştu şu ateş hayaletinde. Bunda gayet güzel geçti. Elimde kalan kötü ruh kovma kağıdı sayısı 23. Şunları şöyle yapalım. 23 ve 20 tanesi de bunların münzevi tavsiyesi var. M9'a kadar münzevisiz getirmemiz yeterli olacak. Şu an M6, M9'a fazla bir şey kalmadı. Muhtemelen bir sonraki videoda bunu da G hatta P açarız. Bayağı da bir ilerlemiş olur. Açtığım balık sandıklarından şöyle zen fasulyede de 15 tane birikti üst üste. Farm yapıyorum zaten. Bir şekilde şeyi de alacağız. Zen fasulyesini de alacağız. Bir yüzlüsü 6 won herhalde. 2 nemere turu <laughs> parası neredeyse gene oraya gidecek. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bir hafta oldu. Dediğim gibi ben içerik çıktıkça atıyorum. Öyle sırf içerik olsun diye de 2 günde bir boş ekranı, farm ekranını size atamam. Beğendiyseniz alt taraftan şu butona basıp bir like atmayı ve kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. 4K aboneye son 40 abonemiz kaldı. 4K'dan sonra 5K hedefimiz var. 5K'da çok büyük güzel bir çekiliş yapacağım Allah'ın izniyle. Yorumlar kısmında da İçinizden gelen düşüncelerinizi, eleştirilerinizi belirtmeyi unutmayın. Ben kesinlikle okuyup kesinlikle cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda muhtemelen zaten solo Hidra videosu olacak, yetiştirebilirsem. Solo Hidra'yı detaylı bir şekilde atacağım. Benim çar biyologsuz. Yani biyoloğu lanet kitabında görüyorsunuz. Buz tılsımım yok. Mitsimat setim var. Yani baya bu çarla solo Hidra şeklinde video atacağım. İnanamayan çok kişi var. Ulan nasıl mat setle tılsımsız falan yapacaksın diye, yapıyorsun diye. Göreceksiniz, yapacağız, başaracağız. Onun solo Hidra videosunu atacağım. Takipte kalın o yüzden. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.